Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında dün gelen sert hareketin R S I'ya da yansıması bayağı bir sert oldu. Örneğin bunu dört saatlik grafiğe baktığımız zaman burada net bir şekilde görebiliyoruz. Yani uzun bir süreden sonra arkadaşlar Bitcoin'de aşırı alış konumlarına geliş yaptık. Ve burada mesela görebiliyorsunuz. Aşırı alış konumlarına geldiğimiz zaman bir geç, geri çekilme görmüşüz. Mesela burada yine arkadaşlar aşırı alış konumlarına geliyoruz. Bir geri çekilme yaşıyoruz. Yine keza buralarda da görebilirsiniz. Ve Bitcoin'de tekrardan bu aşırı alış konumlarına geldik. Fakat trend olarak aslında trendi dört saatlikte döndürmeyi başardığımızı söyleyebiliriz. Yani burada oluşan düşük tepelerin, bakın burada görebiliyorsunuz arkadaşlar, tepeler düşe düşe ilerliyor, dipler de aynı şekilde. Fakat burada yeniden yüksek tepe yapmayı başardık. Peki burada bir geri çekilme olacaksa, yani R S I'de belirttiğim üzere bir aşırılık olduğunu görebiliyoruz. Peki bu geri çekilme ne, nereden itibaren olabilir? Yani nereye kadar olabilir? Hemen sizlerle birlikte bunu anlamaya çalışalım. Burayı tepe kabul edelim arkadaşlar. Buradaki altı yüz on sekiz üç yüz seksen iki aralığı bizlere Bitcoin'in düşebileceği ve güvenli aralığını söylüyor aslında. Yani bu, bu alan neresidir derseniz yirmi bin dört yüz ile on dokuz bin yedi yüz aralığını, yani bakın şu koridoru direkt olarak Bitcoin'de desteğe çevirdiğimizi bizlere söylüyor. Yani buraya kadar bir geri çekilme görsek dahi hala burada arkadaşlar yükseliş yapısını bozmadığımızı söyleyebiliriz. Yani dört saatlikte işler güzel gidiyor. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Ve zaten dört saatlikte kontrol ettiğimiz bir diğer yapı ise direkt olarak Kingdicator'ın arkadaşlar al vermesiydi. Zaten bunu yine Twitter üzerinden paylaştım. Burada al sinyaliyle birlikte yukarıya doğru az biraz daha atak yaptık. Fakat şu an aşırılıkta kalmaya devam ediyoruz söylediğim gibi arkadaşlar. dört saatlikte isterseniz biraz daha incelemeye devam edelim. Yine dört saatlikte bizlere desteğin bakın yirmi bin üç yüz ellilere kadar geldiğini söylüyor. Yani yaklaşık olarak şu aralığı güzel bir desteğe çevirdik. yirmi bin dört yüz on dokuz bin yedi yüz aralığını güzel bir desteğe çevirdiğimizi tekrardan söylemek istiyorum. Ardından Bollinger Band'ına baktığımız zaman Bollinger Band'ını arkadaşlar yukarıya doğru açmaya devam ediyoruz. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu da alı onaylamış. Yani dört saatlikte işlerin güzel olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bakın burada hacimli bölgeden ret yiyoruz arkadaşlar. yirmi bir bin yedi yüz yirmi bir bin sekiz yüz bölgeleri alınırsa aslında bakın ne kadar boşluk. Ve bizim aslında hedeflerimiz yirmi üç bin bölgeleriydi. Hatırlayacaksınız Bitcoin'de günlükte trendi dönüştürmek istiyorsak yirmi üç bin yüz üstünde kapanış yapmamız gerekiyordu.
Fakat şu an bakın burada hacimsiz bölgeyi burada da yine gövdeli gövdeli açı-, aşıyoruz. Fakat şu an burada oyalanıyoruz. Yani Bitcoin'de aslında dört saatlikte atakların devamı için almamız gereken seviye yirmi bin sekiz yüz, hatta yirmi bin, yirmi bir bin dokuz yüz diyebiliriz arkadaşlar. Yani yirmi bir bin dokuz yüzü aldığımız anda buralar boşluk. Ve bunun bir de günlüğüne bakalım arkadaşlar. Günlük ne durumda? Evet bakın günlükte de yine hacimli bölgenin, bölgenin bu araya geldiğini görebiliyoruz. Yani yirmi bir bin dokuz yüz üstüne attığımız zaman bu aralık boşluk. Yani yirmi üç bine kadar daha rahat hareket edebileceğimizi bizlere söylüyor. Bakalım bunu da dikkatle takip etmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda yirmi üç bin bölgesine gelen bizim mor bandımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz yirmi üç bin yüz bölgesinde. Bu mor band bizlere maalesef direnç rolü üstlenmeye devam ediyor. Şurada da mesela bir ret yemiştik, geri çekilmiştik. Şurada mesela arkadaşlar altına attıktan sonra direnç rolü üstleniyor. Ve burada mesela yaklaşıyoruz, buradan geri çekiliyoruz. Örneğin burada altına atıyoruz, test yapıyoruz, aşağı doğru çekiliyoruz. Burada birçok örneğini görebilirsiniz arkadaşlar ve bunun da yine geldiği seviyenin yirmi üç bin yüz dolarlar olduğunu söylemek istiyorum. Yani kısa vadede yirmi bir bin dokuz yüz üstüne atmayı başarırsak önümüz daha da aşılacaktır. Fakat şu anda dört saatlikte aşırılık bir söz konusu olduğu için maalesef, e, bunu dikkatle takip etmeliyiz arkadaşlar. Bu aşırılığın geri çekilme seviyelerini sizlere söyledim. Bu geri çekilme gelse de gayet doğaldır. Fiyat hareketi içerisinde bu tür geri çekilmeler olabilir. Sonrasında arkadaşlar isterseniz bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Burada da aslında bakın yine yirmi üç bin dolar seviyelerini bizlere işaret ediyor. Ve burada güzel bir sinyal geldi. Bakın burada bir pozitif uyumsuzluk yakaladık. Pozitif momentum uyumsuzluğu yakaladığımızı görebiliyoruz hatta. Burada mesela daha öncesinde şurada yakalamıştık arkadaşlar ve bununla birlikte şöyle bir dalga oluşturduğumuzu görebiliyoruz. Şu anda da burada oluşturduk. Bakalım burada da bir dalga hareketi oluşturabilecek miyiz? Burada ise şunu söylemek istiyorum. Burada bizim kırdığımız kanal vardı arkadaşlar ve bu kanalın retest konumları yine yirmi üç bin dolarları gösteriyor. Burada da di-, dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. yirmi üç bin konumları biraz tehlikeli olabilir. Orada bir geri adım atıp izlemek gerekebilir. Zaten bunu yine geldiğimiz zaman konuşuruz. Burada ise arkadaşlar hareketlerin hacmine baktığımız zaman şunu görebiliyoruz. Yani dün gelen hareketin hacmi gerçekten çok, e, güzel bir hacimli hareketti. Ve en son bu hacimli hareketi şuralarda vesaire görmüştük. Yani baktığımız zaman şurada görmüşüz arkadaşlar. Sonrasında hafif geri çekilme olsa da hareketlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Şu an ise hafta sonuna girmemizle birlikte hacimler iyice yerlere düştü aslında. Şu an kırmızıyla devam eden bir hacim söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım sonrasında bir diğer, e, grafiğimizde M A C D tarafında haftalık bazda pozitif sinyaller devam ediyor.
Haftalığı yüksek ihtimal yine yeşil ile kapatacağız. Ardından burada baktığımız zaman ise arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yeniden burada da günlüğe alalım. Günlüğe baktığımız zaman e, direkt olarak dıştan gelen trendin kırılım noktası ve günlükte trendi döndürebilecek noktalar yirmi üç bin yüz aralığı ve yirmi üç bin yedi yüz aralığı olduğunu söyleyebiliriz. Günlük baz için burayı takip edeceğiz. Ardından Bitcoin'de likidasyon durumuna baktığımız zaman aslında likidasyonlarda arkadaşlar shortlar üç yüz beş milyon dolar içeriye alınmış, gayet yüklü bir miktar olduğunu söyleyebiliriz. Ve uzun bir zamandan sonra mesela şurada olmuş en son arkadaşlar. Buradan ara-, bu aralıktan itibaren bayağıdır bu kadar büyük bir short likidasyonuyla karşılaşmıyoruz ve shortların bayağı içeriye alındığını söyleyebiliriz. üç yüz beş milyon dolarlık likidasyon gerçekleşmiş. Ardından peki şu an hangisi üstün derseniz longlar aşırılığı ele aldı. Yani burada hem fiyat olarak, e, aşırılık söz konusu hem de arkadaşlar maalesef içeride çok fazla long oranı olduğunu görebiliyoruz. Biraz bunun düşmesi gerekiyor. Biliyorsunuz çok büyük bir long oranı olması bizleri sıkıntıya sokabiliyor. Bundan dolayı işte geri çekilmeler vesaire aslında olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. E, direkt olarak long açanların da aslında yakın stoplu ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum şu anda. Ardından burada arkadaşlar A B D'de enflasyon beklentileri geldi. Yani şu anda beklentiler sekiz nokta beşten sekiz nokta bire düşmesi yönünde. Ve zaten bizim de oyun planımız buna göre şekillenmişti. Hatırlayacaksınız enflasyon oranının ben de düşmesini bekliyordum. sekiz nokta iki sekiz nokta üç civarlarına doğru. Ve şu anda da fikir birliği şunu söylüyor. sekiz nokta beşten sekiz nokta bire düşmesini bekliyorlar. Ve bakalım arkadaşlar ayın on üçünde açıklanacak. üç gün kaldı sadece ve bunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. Her zaman fikir birliğinin dediği maalesef olmayabiliyor. Yani şu an beklentiler düşmesi yönünde. Eğer ki çok büyük bir faiz gelirse zaten piyasalar çok daha tuhaf olacaktır. Yani beklemek isteyenler bu oranın da açıklanmasını bekleyebilir. Ayın on üçünde gelecek arkadaşlar. Bununla birlikte aslında Bitcoin'deki hareketi de daha net anlayabiliriz. Gelecek olan faiz oranı beklentisinin düşmesine dahi sebep olabilir. Bundan dolayı bunu takip edeceğiz. Zaten yine canlı yayınla sizlere aktarmaya çalışacağım. A B D'de gelecek olan enflasyon oranını birlikte takip edeceğiz. Ardından burada baktığımız zaman arkadaşlar Hindistan kripto düzenlemesi istiyor aslında ve kripto paralara daha sıcak baktıklarını söylüyorlar. Hazır olduklarını söylüyorlar. Bir yıllık hodl dalgasına baktığımız zaman hodl dalgasının artıya geçtiğini, hala artıda olduğunu görebiliyoruz. Sonrasında burada bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman ise onlar satış eğiliminde arkadaşlar. Yani yukarıya çıkıyor fiyat ama yukarıya çıktıkça satma eğiliminde olduklarını görüyoruz.
Ardından e, direkt olarak burada arkadaşlar gökkuşağı grafiğine baktığımız zaman da onun da mavi aralıklarda bulunduğunu görebiliyoruz. Mavi aralıklarda dibin geldiğini bizlere söylüyor ve mavi aralığa baktığımız zaman tekrardan bir test girişiminde bulunabilir. Onun da geldiği seviyeler yine yirmi iki binler. Bakın yirmi bir bin dokuz yüzü konuşuyorduk. Yine burada da yirmi iki binler önemli bir direnç alanı olabilir. Alt band ise on altı bin altı yüzler. M V R ve Z-Score açısından baktığımız zaman ise onun da arkadaşlar yukarıya doğru bir pik hareketi yaptığını görebiliyoruz. Yani burada da alçalan tepeler oluşuyordu ve bu alçalan tepeyi kıran bir M V R ve Z-Score söz konusu. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda korku seviyemiz biraz daha azalmış. Aşırı korkudan korku seviyesine gelmişiz. yirmi ikiden yirmi sekize yükseldiğini görebiliyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.